Fıravun zulmüyle yönetilen bir ülkede Fıravun'u eleştirme hakkı da yasaklanıyorsa bu Fıravun zulmünden daha beter bir zulümdür. Çünkü Fıravun bunu yapmıyor. Fıravun tam tersine ala e'minin nas Kur'an'ın tabiriyle halkın gözü önünde baş fikir düşmanımız Musa ve bizim savunucularımız din adamları ve kodamanlar çıkın yarışın. Bu kadar açık, bu kadar tırnak içinde mert. Sen bugünkü yüzyılın mesela Orta Doğu fravunlarında böyle bir şey görebilir misin? Doğru. Görebilir misin? 10 yaşında bir çocuk bisiklet oynarken kazara bir laf duyar birinden. Diyelim falancaya hakaret ifade eden bir laf. Çocuk duymuş bunu tekrar eder. Hemen <laughs> alıp götürür. Fıravun bunlara tenezzül etme. Etmedi. 74 yerde fıravunu sayfalar boyu bize niye Kur'an anlatıyor? Niye? Bize hikaye mi? tarihim? masal filan mı? Hayır. İşte bu mesajlar. Bu mesajları Poltiliğin dediği gibi ilahi vahiy sistematik gelmez diyor. İlahi vahiy, vahiy sistematik, sistematik gelmez. gelmez. O diyor hayatın icaplarına göre gelir. İşte sebebi nüzul diyoruz biz buna.